Sevgili arkadaşlar, bebekler açlık çekerken ağlamazlar.
Karma la
Minik vücutları ağlamak için enerji kullanamaz. Bu yüzden her kaloriyi korurlar.
Jorna.
Hayati organlarına kan pompalamak için artık ısı. Yaklaşık 6 kilo ağırlığındaki 4 yaşındaki Abdo'nun söylediği şey, vücudu onu taşımayı bırakmadan önce yaşadı. 85 binden fazla Yemenli çocuk gibi, Abdo da korkunç bir iç savaş sırasında yiyecek ve tıbbi bakımdan yoksun olarak açlıktan öldü. Yemen'deki hastanelerin ve tıbbi tesislerin yarısından fazlası, nüfusun %80'inin acil insani yardıma ihtiyacı olduğu bir dönemde yıkıldı ve kapanmaya zorlandı. 12 milyon çocuk, 12 milyon çocuk. Durum çok tehlikelidir. Savaşı acilen ve tamamen durduramayacağımızın farkındayız. Ancak aynı zamanda yapabileceğimiz bir şey olduğunu da biliyoruz. Bu sayede ölümle tehdit edilen hayatları kurtarabiliriz. Mermi yağmuruna rağmen, bir dizi cesur yardım görevlisi ve yerel gönüllü, hastaneler kurmaktan acil gıda yardımı sunmaya ve acımasız ve yıkıcı bir savaşın ortasında yaralıları kurtarmak için kritik ameliyatlar yapmaya kadar, yetenekleri dahilinde yardım sağlamak için her türlü çabayı gösteriyor. Ama mali imkanları sınırlı ve yardımımıza çaresizce ihtiyaçları var. Bu nedenle, dünyanın herhangi bir yerinde olursanız olun, artık hastanelerin kuruluşunu finanse ederek, acil yardım sağlayarak ve hastaları olan yüzlerce çocuğa yiyecek sağlayarak bu çalışanlara ve gönüllülere mümkün olduğunca çok hayat kurtarma arayışlarında yardımcı olabilirsiniz. Ağlama yeteneğini bile kaybetti. Bağış yaptığınız her yıl bu ERP'ye gidecek. Şimdi yapabileceklerinizi bağışlayın. Yemen'deki savaş karmaşık, ancak oradaki insanların çektiği acılar doğrudan ve ölümcül. Kara araçları ve hava saldırılarıyla silahlı çatışma, halkı öldürdü ve benzeri görülmemiş bir insani kriz yarattı. Küresel hükümetlerden gelen yetersiz resmi yardımlara rağmen, hala umut için yer var. Başkan Biden, yardımı hızlandırabilecek ve savaşı sona erdirmek için küresel çabaları harekete geçirebilecek adımlar atıyor. Ancak bu çabalar çoğu için çok geç gelebilir. Derhal acil bir müdahale gerekiyor. Geçen Aralık ayında, 5 yaşın altındaki 100 bin çocuk, acil tedavi görmezlerse hayatlarını kaybedecek kadar akut yetersiz beslenmeden muzdarip. Yemen'in etkilenen bölgelerinde gerekli sağlık tesislerinin inşasını desteklemek, binlerce çaresiz aileye kurtarma gıda yardımı sağlamak, binlerce kişinin temel ilaçlara erişmesini ve bir ambulans filosu için ödeme yapmasını sağlamak, mobil tıp kliniklerinin kurulmasının ve tıp merkezleri için elektrik jeneratörlerinin satın alınmasının finansmanı sadece 2 dolarla bir çocuğu bütün gün köle olarak besleyebiliriz.
Çocukların hayatlarının bu kadar ince bir ipliğe bağlı kalması trajik ve durum maalesef çok tehlikeli hale geldi. Ama şu anda söz veriyorum, bağışladığınız her doların Yemen halkının hayatını kurtarmak için harcanacağını, şimdi elinizden geleni bağışlayın. Myanmar'dan Amazon'a, Hindistan'a, Güney Afrika'ya ve Pakistan'a kadar, eylemlerimiz, yerdeki insanların acılarıyla yüzleşmek için defalarca arttı. Bakışlarımızı trajedilerden saptırmıyoruz. Çünkü bizi bu basitlikten nerede olursak olalım birleştiren derin bir inanç var. Bu da her insan ruhunun değerli olduğuna dair açık bir inançtır. Yaşadığımız ülke, sevdiğimiz insanlar veya dua etme şeklimiz hakkında. Bu, sonsuz umut ve kararlılıkla teşvik edilen bu inancı bir kez daha teyit etme fırsatımızdır.